Bu güzide cemaatin burada bulunmasına, burada toplanmasına vesile teşkil eyleyen kadim dostumuz, rahmetli eşi de bizim dostumuzdu, ona da rahmet diliyoruz. Merhume hanım teyzemizin ruhuna hibe ve hediye ediyoruz, vasıl eyle. Taksiratını affeyle, seyyiatını hasenata tebdil eyle Allah'ım. Hastalığını, sıkıntılarını, günahlarına kefaret eyle ya Rab. Daha evvel bu haneden evvel ebediyete göç etmiş bulunan, başta eşleri olmak üzere bütün mümin ve müminatın da ruhlarına ikram eyle. Ya Rab, Müslümanlığın güzelliği, insanlığın güzelliği olan acılar paylaşıldıkça hafifler, sevinçler, mutluluklar paylaşıldıkça artar. Bu merhumenin geride kalan aile efradının acılarını paylaşmak üzere ta Trabzon'dan, oradan buradan, değişik yörelerden, beldelerden bu güzel kentimizin, bu güzel köyüne teşrif buyuran cemaatimizin, buradan teşrif buyuran bütün cemaatimizin ebediyete göç etmiş olanlarının tümüne hibe ve hediye ediyoruz, vasıl eyle Allah'ım. Makamlarını, mekanlarını cennet eyle. Adımlarımızı kabul eyle. Adımlarımızı Kabe adım eyle. Yalvarıyoruz, diliyoruz, yalvarıyoruz Allah'ım. Yakarıyoruz Allah'ım. Bizim de böyle güzel bir günde, fırtınasız bir günde, cemaati rahatsız etmeden, az ağrı, iman ile huzuruna mümin dönmeyi, arkamızdan da Allah rahmet eylesin diye cemaatimizi eksik eyleme Allah'ım. Ya Rab diliyor, yalvarıyoruz Allah'ım. Aç gören gözlerimizi, kalp gözümüzü aç da şu merhumenin halinden ibret alarak kalbi yumuşayanlardan eyle, ibret alanlardan eyle. Şöyle bir nefis muhasebesi yaparak kendine çeki düzen verebilenlerden eyle, istifade edebilenlerden eyle ya Rab. Bu merhume lisan-ı hal ile, hal diliyle şöyle sesleniyor. Ey evlatlarım, bak benim de dünyada muradım vardı, evim barkım vardı, her şeyim vardı. Ama yaşlanmayı durduramadım, ölüme hayır diyemedim. Siz de benim gibi olacaksınız. Öyleyse ona da bizlere de Allah yardım eylesin. Cenab-ı Allah amellerimizi kabul eylesin. Yolu açık olsun, mekanı cennet olsun. Allah geride kalanlarımıza hayırlı ömür, hayırlı ölümler ihsan eylesin. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Ömer abi sen gel yukarı. Fazla oldu. Ömer abi gel. Ayaklarını çözsün. Çöz olduğu yere bırak. Çöz de olduğu yere bırak.
Serkan'a.
Çöz de ucu bağlı olan her yere çöz, olduğu yere bıraksın. Oraya muhtar başının altına ayarla.
وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون.